Selam dostlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta 1000 tane TNT patlatacağız. Yani arkadaşlar burada şu an görüyorsunuz tam olarak 1000 TNT var. Sizin için yaptım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bakın burada 200, 300, 400 bile gidiyor arkadaşlar. Tam şurada arkadaşlar şey var. Bir köy var. Orayı da patlatacağız. İlk önce ama şu TNT'yi patlatalım. Hazır mısınız? Şimdi nereden patlatalım? Şuradan patlatalım. Hadi bakalım. Evet. Bakalım server bir dakika. F3'ten mi yapıyorduk ha? Bakalım evet. Şu an 1000 TNT patladı evet. Şöyle bakalım FPS değerlerimiz çok düşmedi arkadaşlar. Güzel. Şu an bakalım ne kadar bir etki yarattı. Yani fena değil. Bayağı bir etki yaratmış bu arada evet. <laughs> Ya bir baktığım zaman neye benziyor bu söyleyeyim mi? Fark ettiniz mi? Antarktika'nın şeyine benziyor. Haritasına benziyor. Fark ettiyseniz dikkatli bakarsanız biraz benziyor gibi. Ya da ben uçuyorum bilmiyorum. Yani kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar videoya da. Bu arada en son videomuz 25 izlenmiş. Bir kişi abone olmuş. Abone olana çok, çok teşekkür ediyorum. Evet şimdi. Uyanın lan. Öldüremiyoruz. Barışçıl olduğu için mi öldüremiyoruz? Ne lan? Kalk lan. Kalk. Kalk lan. Kalk. Baba baba nasıl kaçıyor baba? Ne kaçıyorsun şerefsiz? Kaç. Bakalım <laughs> köylü baka girdi arkadaşlar. Öldürdüm evet. Gel golem gel gel. Seni normal ben çok severim golem ama neyse. Köylüleri ve insanları koruyan birisi normalde. Kötü insanlara karşı. Ya da kötü kişilere karşı. Şu adam ölüyor. Hayır ölecek ölecek de ölmüyor ama. Ölsene lan artık. Ha. Tamam demirleri alalım arkadaşlar. Demirlere ihtiyacımıza yarar. Niye gül çıkmadı lan? Neyse gül de çıkması gerekmiyor muydu? Gece kalk kalk. Kalk lan kalk. Kalk lan. Ben de öl. Oğlum bak yakarım bu köyü ha. Hatta gelin yakalım bu köyü değil mi? Evet. Şimdi onu bunu boş verin. Dur şu köyü öldürelim ha. Gelin şu köyü yakmaya başlayalım. Evet. Evet. Hazır mısın? Buraya yakmaya başlıyorum şimdi. Her yere yayılacak ha. Şurası bak. Şurayı da yaktım. Tamam mı? Birazdan yayılmaya başlayacak arkadaşlar. Bu an hem gece olduğu için bir de hani evlerin üstünde çatılar hem şey olduğu olur odun olduğu için direkt yanacak arkadaşlar bunlar. Şöyle yakalım. Bir tane dur bir tane. Bir tane bir tane. Bu zaten çok yanacağını sanmıyorum. O yüzden şurayı yakacağım. Yaktım. Şuraları yakalım. Tamam güzel. Yak şuraları. Yün, yün bunlar evet çok basit yakılır arkadaşlar. Ev tamamen gidecek arkadaşlar. Taşlar falan kalacak büyük ihtimalle. Taşlar yanmayacağı için. O yüzden şurayı da hatta yakalım. Şu, evet köyde şu an neler durum? Evet köy şu an yanmak üzere ama şu ha, şunu biz yakmadık. Dur. Şunu yakalım. Dur. Niye bunlar yanmıyor? Dur bir dakika. Ha, şöyle. Hı. Evet Mert Bey çıldırdı. O yüzden şunu da şey yapacağız. Evet. Oğlum yakamıyor muyuz lan bu evi? Bak valla sinirlendirmesinler ha. İyi yakarım ben buraları bak. Bu köyü darmadağın edeceğiz arkadaşlar. Bu köy daha doğru düzgün olmayacak bile bu köy. Oğlum şu an var ya birazdan köy yanacak ha. Çok kötü olacak köy. Haberiniz olsun. Evet şuraları falan yakacağız arkadaşlar. Şu odunları falan da yakalım hatta. Şuraları da yakalım. Heh, şuraları falan yakalım. Dur bir dakika. Chest'te ne var? Dur, dur.
Dur şu ekmekleri alalım da nimet arkadaşlar bunlar nimet nimet. Şunu alalım. <laughs> Neyse evet. Kes yanabilir arkadaşlar. Ondan sıkıntı yok. Sandık yanabilir evet. Şu an köy yanmaya başlamış bir durumda. Köy yanıyor evet. Güzel bir şekilde köy yanıyor. Hatta dur ağaçlar falan nasıl? Ağaçlar nasıl durumda? Ay dur şuraya yanmamıştı. Şuraya da iyice yakalım. Şöyle güzel bir dakika. Oh şöyle yarasın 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 paşamam. Evet. Buralar yanmamış. Şurada yakalım. Ha. Zaten kendi kendine yakılır. Şuraları biraz yakalım arkadaşlar. Şu evde biraz yansın. Şurada biraz yansın arkadaşlar. Şuralarda koyalım. Şuraları biraz yakalım arkadaşlar. Evet. Güzel oldu ya. Güzel oldu ya. Harbi harbi yanıyor ha. Burayı iyi yaktık. Üstüne TNT patlatsak dur hadi. Dur. Bir dakika. Biraz TNT koyacağım. Bakalım nereye gidecek. Koy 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 çabuk çabuk git git git. Koydum. <laughs> Çok, çok eğlenceli ya. Bir daha birazcık daha koyalım arkadaşlar. Birazcık daha birazcık daha. Koydum. Bismillah. Koy, koy. Allah. Yok, neyse bu kadar yeter ya. Dur hatta biraz çıkar şu ana köy yazık lan. Adam kaçmaya çalışıyordur. Ne oldu ha? Yakayım lan seni. Al böyle yakacağım hatta seni al. Evet, artık yangın olacak al. Al şöyle yakalım. Adam anam öldü lan neyse. Hadi şuraya bir tane TNT koyacak ne olur şuraya bak. İzleyin. Bir tane TNT koydum. Patlayacak şimdi. Koydum şuraları koydum. Oho. Neyse arkadaşlar evet. Köyümüz böyle de yanıyor zaten. Şurada hatta ateş yapalım. Evet şurada ateş yakalım arkadaşlar bir saniye. Burada biraz patlasın arkadaşlar. Tamam neyse evet. Evet arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.